Söz İstanbul'da programından merhaba. Değerli izleyenler, bugün programımızda günlük yaşamda çok sık karşılaşılan rahatsızlıklardan bahsedeceğiz. Mide ve bağırsak problemlerine değineceğiz. Mide yanmalarının nedenleri, hangi gıdaların tüketilmesi gerektiği, yine bağırsakla ilgili sorunlar, en sık görülen problemler neler, bunların çözümü için hangi besinler tüketilmeli ve tabii mide bağırsak problemlerini tetikleyen gıdalar neler, bunlardan bahsedeceğiz. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Efendim önce mide problemleriyle başlayalım dilerseniz. Birçok kişinin günlük yaşamında çok sık karşılaştığı sorunlar. En fazla hangileri görülüyor? Mide problemleri dediğimizde ne anlıyoruz? E, tabii hangi gıdalar tüketilmeli bundan da bahsedeceğiz ama öncesinde bu problemleri bir tanımlayalım.
Şöyle, mideyle ilgili şikayetler genellikle böyle yanma gibi oluyor. Kişilerde gastrit olabilir, reflü olabilir, mide yanmaları ya da mide ağrıları şeklinde görebiliyoruz. Ee, bunun tabii ki çok çeşitli nedenleri olabilir. Hani başta tabii ki stres, mide ve bağırsak fonksiyonlarını çok, e, önemli derecede etkiliyor. Bunun yanı sıra aslında yanlış yemek yeme de, e, mide yanmaları ve mide ağrılarını tetikleyebilir. Hani evet, ne yiyoruz, neler yiyoruz bunlar önemli ama nasıl yediğimiz de çok çok önemli. Eğer kişiler yemeklerini çok hızlı tüketiyorlarsa, iyi çiğnemiyorlarsa ya da yemekle beraber sıvı alımı varsa bu şikayetleri arttırabilir. O yüzden, e, yemek yerken mutlaka her lokmada çatal kaşık bırakılmalı. Yani yemeği yavaşlatmamız gerekiyor. E, bunun hani bir yöntemi bir tanesi de belki hani masaya yazmak olabilir, hatırlatıcı bir şey koymak olabilir. Her lokmayı bırakıp iyice ağızda çiğneyip en az bir yirmi kere, yirmi beş kere çiğneyip ağızda artık püre haline gelip yutup yuttuktan sonra onun mideye gittiğini hissedip ondan sonra ikinci kaşığı almamız gerekiyor. Biz hızlı hızlı yediğimiz zaman, e, ağızdaki o mekanik sindirim yeteri kadar yapılamıyor. Bu sefer midede bazı şikayetler oluşabiliyor. Bunun yanı sıra hızlı yemek yeme, bol çiğneme dedik ama yemekle beraber aynı anda sıvı tüketimi, özellikle su tüketimi mide asitliğini de olumsuz, e, yönde etkileyebiliyor. O yüzden biz her zaman diyoruz ki yani yemek yerken sıvı alımı iyi bir şey değil. E, mutlaka yemeklerden yarım saat öncesinde ve sonrasında, e, olmalı. Çünkü bazı kişiler hani bir lokma yemek yiyip bir su içip sonra tekrar devam edebiliyorlar ama bu, e, mide ve bağırsak şikayetlerini, e, arttırabiliyor. Dediğim gibi buradaki sebep de midenin asitliğini bizim istediğimiz oranda olmasını engellediği için. Ee, tabii burada bazı besinlere de dikkat etmek lazım. Eğer böyle gastrit, reflü gibi sıkıntılar varsa özellikle midenin tetikleyici böyle asitli gıdalardan uzak durmak gerekiyor. Çiğ sebze, meyveler bazen bunu tetikleyebilir. İlk başlarda şikayetler çok yoğunsa eğer kişiler pişmiş sebze meyveleri tüketebilir. Ee, soğan, sarımsak, çok yoğun baharat kullanımı, e, asitli mesela portakal, domates, bunlar e, mide rahatsızlıklarını tetikler. E, eğer kişiler bunları fark ediyorsa beslenmelerinden bir süre çıkarmakta fayda var. Bu arada hani bu mide bağırsak problemleri çok çok değişken. Kimilerinde bazı besinler o mide yanmasını tetiklerken ki bazı besinler bazı kişilere iyi gelebiliyor. Ee, o yüzden hani benim burada önerim genellikle kişilerin yediklerini yazması yönünde. Çünkü çoğu zaman biz hani e, yandı ama neden oldu ama bir süre sonra geçti deyip bunu önemsemiyoruz. Ama hani mide ve bağırsak problemlerini vücudu dinlemek lazım. Çünkü eğer erken dönemde bunun bir tedbirini almazsak ilerleyen zamanlarda bize başka e, sıkıntılar yaratabilir. En güzeli hani yediklerini yazıp mesela kahvaltıdan sonra evet midede yanma ağrı oldu. Bunları bunları yedim. İki gün sonra belki yine aynı şikayet oldu. Ne vardı kahvaltıda? İşte evet ikisinde de domates vardı. Orada bir denemek lazım. Tamam domatesi çıkartalım ya da işte bir yeşillik yedim. Bunu bir çıkartalım. E, bir sıkıntı yok. Evet ya da çıkardım rahatladım. Ona göre o e, besinleri, sebzeleri, meyveleri hani işaretleyebiliriz. E, mide ile ilgili ayrıca eğer çok fazla böyle bir e, yanma, ağrı varsa da bu arada şey de çok iyi geliyor. Kudret narını kullanabilirler. E, yemeklerden böyle bir yirmi dakika, yarım saat önce.
Nasıl kullanılabilir?
E, kudret narını genellikle hani e, bunların şu eczanelerde şurup formları da var veya e, aktarlarda da yapılabiliyor ya da evde de yapabilirler. Kudret narını doğal zeytinyağının içerisinde koyup karanlık bir ortamda beklettikten sonra iyice kudret narının özü e, yağ geçtikten sonra hani aç karnına bir yirmi dakika yarım saat öncesinden hani şöyle bir tatlı kaşığı kadar aldıkları zaman o mide yanmalarına da iyi geliyor. Hani bu da denenebilir. E, dediğim gibi baharatlar ım, dikkatli kullanılması gerekiyor. Eğer midedeki sorun mide asitliğinin yeteri kadar istediğimiz oranda değilse yavaş yavaş da biz mide asitliğinin olması gereken seviyeye çıkmasını istiyoruz. Şimdi bu durumda hani mide yanıyor deyip sürekli böyle mide asitliğini düşürecek ilaçları çok sık aldığımızda, bilinçsiz bir şekilde kullandığımızda o asitliği biz iyice düşürüyoruz. Aslında hani iyi bir şey yapalım derken uzun vadede baktığımızda mideye zarar veriyoruz. Eğer hani yemekten hemen sonra midede bir şişkinlik hissediyorlarsa bu genellikle aslında mideyle ilgili bir sıkıntı olduğu, orada yeteri kadar asit düzeyinin olmadığını bize gösteriyor.
Ee, orada yeteri düzeyde, e, asit olmazsa da bu sefer sindirimle ilgili sıkıntılar yaşıyoruz ve midede bizim istemediğimiz bakteriler artabiliyor. Hani mide asitliğini arttırmak için de mesela elma sirkesi, e, iyi gelir. Hani doğal ev yapımı organik bir elma sirkesini kullanabilirler. Tabii direkt elma sirkesini içmek değil ama hani bir bardak suya bir tatlı kaşığı olacak şekilde eklenebilir. Hani bir anda yüksek dozlarda değil, hani bunu yavaş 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 arttırabiliriz. Yemeklere, salatalara bu sirkeler eklenebilir. Hani elma sirkesi özellikle hem fermente bir ürün olduğu için hem bağırsaklara hem de mide asitliğinin istediğimiz düzeye gelmesine de yardımcı olacaktır.
Bunu ne kadar süreyle kullanmalılar ve tok karnına mı olmalı elma sirkesini?
Şöyle aç karnına da içebilirler eğer çok fazla rahatsız etmiyorsa, eğer ciddi bir problem varsa, yani oradaki sıkıntı daha büyükse aç karnı rahatsız edebilir. O zaman tok karnına da olur. Herhangi bir süresi yok. Ee, elma sirkesi çok fabrikasyon bir ürün kullanmadıkları sürece de rahatlıkla tüketebilirler. Şöyle bazı durumlarda fermente besinler de iyi gelmeyebiliyor ama tabii bu kişiden kişiye göre, e, değişebilir ama mide asitliğinde bir problem varsa hani elma sirkesini kullanabilirler. Yani uzun süre kullanımı da herhangi bir sıkıntı yaratmaz.
Sizin de az önce söylediğiniz gibi çok da bilinçsiz şekilde bu asitliği düzenlemek için ilaçlar kullanılmamalı. Bunlar da uzun vadede problemlere yol açabiliyor.
Hı hı.
Aslında birçok kişi hekime görünmek yerine, danışmak yerine bu tür yöntemleri tercih ediyor. Ama bunların da sıkıntısı olduğunu söylediniz.
Evet, yani her ilaçta olduğu gibi bu mide koruyucu ilaçların da mutlaka hani bir doktor kontrolünde kullanması lazım. Hani dozunu, miktarı yine, e, hekimlerin belirlemesi gerekiyor. Bir de hani mideyle aslında ilgili asıl şikayet ne, neyden dolayı bu problemleri yaşıyorlar onu bulmak lazım. Yani problemin nedenini çözmeden de hani midem ağrıyor hadi ilaç kullanayım ya da bunu yapayım çok doğru değil. Çünkü mide ve bağırsakla ilgili çok çeşitli rahatsızlıklar var. Önce o nedeni bulup ondan sonra tedaviye geçmemiz lazım. Eğer hani neden bulunmazsa ve sadece üstünkörü hani gün kurtarılmak adına bazı şeyler yapıyorsa da bu kısa vadede belki sonuç getirir ama uzun vadede, e, ilerleyen dönemlerde farklı hastalıkları, farklı rahatsızlıkları da beraberinde getirebiliyor. Yani hep söylüyoruz hani bağırsak, mide bizim için çok çok önemli. O yüzden vücudu dinlemek lazım. Hani ne iyi geliyor, ne kötü geliyor. Eğer bir besin grubunu biz hissediyorsak, hani bize rahatsızlık veriyorsa da hani bile bile lades yapmak, e, mantıklı bir şey değil. Çünkü yavaş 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 iyice o organa zarar vermiş oluyoruz.
Peki özellikle mide yanmaları ile ilgili meyve tüketimi konusunda neler söylersiniz?
Şöyle, çiğ meyveler evet rahatsızlığı birazcık daha arttırabiliyor. O yüzden pişmiş meyveler tüketilebilir. Komposto, hoşaf yapılabilir. Meyvenin çeşidine göre değişebilir. Mesela bazılarında elma mideyi rahatlatırken bazı kişilerde tam tersi o yanmayı daha da tetikleyebiliyor. Bu dediğim gibi bazı besin gruplarında den-, yani bazı besin çeşitlerini denemek lazım ve, ım, hani de-, mide problemi ne ona bakmak gerekiyor. Mesela soğan, sarımsak da aynı şekilde. Hani bazılarını çok aşırı rahatsız ederken hani bazılarında bir sıkıntı yaratmayabiliyor.
Hı hı.
O yüzden hep böyle yediklerini not alıp bir sıkıntı var mı yok mu, e, ona göre ilerlemekte fayda var beslenmede.
Ve bağırsak şikayetleri en çok hangi şikayetlerle karşılaşılıyor? Tabii benim en fazla duyduğum laktoz intoleransı. Son yıllarda çok sık karşılaşıyoruz bununla. Onun dışında neler var ve nasıl tanı konuluyor?
Eee, evet, hani bağırsak sağlığı bizim için çok çok önemli. Çünkü bir sürü sinir sistemi aslında bağırsaklardan geçiyor. Bağırsakla ilgili oldukça fazla aslında problemler var. Crohn olabilir, I B S dediğimiz irritable bağırsak sendromu olabilir, eee, ülseratif kolit olabilir. Yine bunların, eee, farklı hastalıklara göre de farklı tedavi yöntemleri var. Eee, tabii ki kabızlık yine çok fazla duyuyoruz çünkü beslenme düzenimiz çok fazla bozuldu. Yine bağırsakları, e, stres çok fazla etkileyebiliyor. Burada yine aslında hastalığı belirleyip ona göre yol almakta fayda var. Ama en basit, e, kabızlık olarak baktığımızda aman ya ben düzenli tuvalete çıkmıyorum, arada bir çıkıyorum bir şey olmuyor dememek lazım. Yine bunu da ciddiye almamız gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki bağırsaklar ne kadar sağlıklı, aslında biz de o kadar sağlıklıyız ki bu dönemde hani bağışıklık, immünite çok çok önemliyken bağırsaklara ekstra dikkat etmek gerekiyor. Özellikle her gün düzenli bir dışkılama olmasını istiyoruz. Oradaki dışkılama kıvamı burada çok çok önemli. Hani ki zorlanması, çok sıvı olması ya da çok katı olması da istediğimiz bir durum değil. Ee, tabii kabızlığın nedenleri neler? Ee, hareketsiz bir yaşam. Ee, hani son iki yıldır evet hareketimiz oldukça azaldı. Hani yürüyüş yapmıyoruz, sürekli oturarak çalışıyoruz. Bu da, e, bağırsak hareketlerini olumsuz yönde etkiliyor. Mutlaka yürüyüş, oradaki kasları çalıştıracak egzersizler yapılmalı. Bunun yanı sıra lifli beslenme. Yani her öğünde mutlaka sebze tüketilmesini istiyoruz. Çiğ sebze, pişmiş sebze olabilir. E, günde yani sekiz on porsiyonları bu sebzenin çıkması lazım. Yani kahvaltıya, öğlen, akşam yemeklerinde mutlaka sebzeye yer vermemiz gerekiyor. Meyve yine aynı şekilde günde bir iki porsiyon. Bunlar bizim hep lif kaynaklarımız. Bizim lif içeriğini arttırmamız lazım. Özellikle eğer hani, e, yoğun kabızlık çeken kişilerde kuru kayısı, kuru erik, incir bunlar çok daha iyi gelir bağırsaklara. Eğer kişilerin böyle problemleri varsa pirinç, patates, ayva gibi hani lif içeriği düşük, daha fazla kabızlığı tetikleyecek besinleri besinlerden uzak durmasında da fayda var.
Eğer kişiler çok fazla kabızlık yaşıyorsa hani, e, şöyle pratik bir şey de söyleyebiliriz. Özellikle kuru kayısı, kuru erik ve incir. Bunları sıcak suda bekletip üzerine birazcık zeytinyağı, biraz da dövülmüş keten tohumu, ama tabii keten tohumunu hazır dövülmüş olarak almak değil de taneli alıp o an yiyeceğimiz zaman dövüp eklemek lazım. Bu hepsini karıştırıp bir blenderdan püre haline getirip böyle marmelat gibi yaptıklarını, mesela sabah aç karnına bir tatlı kaşığı bundan yediklerinde bayağı bağırsaklarına, e, yardımcı olacaktır. Hani bunu kullanabilirler. Bunu yaptıktan sonra üzerine de ılık suyun içerisine biraz zeytinyağı, birazcık da elma sirkesi koyup tüketebilirler. Yulaf aynı zamanda çok çok iyi geliyor bağırsaklara. Yine böyle aralarda yoğurtla beraber üzerine, e, yulaf, üzerine keten tohumu ve kuru kayısı, kuru erik, incir gibi meyveleri koyduklarında ve böyle bir öğün tükettiklerinde yine o bağırsakların daha rahat çalıştıklarını görecekler. Hani keten tohumu bu anlamda bayağı yardımcı. E, yoğurtlara, salatalara keten tohumu eklenebilir. Hani zeytinyağı kullanılabilir. Sağlıklı yağlar yine bağırsak sağlığı açısından çok çok önemli. Ee, ve dediğim gibi sebze, meyve bunlar mutlaka, e, günlük beslenmenin içerisinde olmalı. Tabii, e, ba-, şimdi laktozu söylediniz, onu da hani atlamayayım.
Evet, bazı gıdalar tabii alerjik reaksiyona da neden olabiliyor, değil mi?
Evet. Hı hı.
Laktozda olduğu gibi. Bunların özel bir ismi var mı?
Şöyle, hani yoğurt evet. Eee, şöyle, eee, mesela yoğurt dedim, bazılarına iyi geliyor ama bazı kişilerde kazein, yani laktozun yanı sıra kazeinden dolayı da sıkıntı yaşayabiliyorlar. Eee, eğer kişilerde geçirgen bağırsak varsa ya da İ B S gibi problem varsa biz aslında o tarz kişilerde gluten ve süt ürünlerinin biraz uzaklaştırılmasını istiyoruz. Yani bu tabii ki ömür boyu glutensiz ya da süt ürünsüz bir, e, yaşam demek değil ama belli bir süre, işte yirmi bir gün, kırk iki gün gibi gluten içeren tüm tahıllar, süt ürünlerinin hepsi, yani peynir, süt, yoğurt buna dahil hepsini çıkartıp bağırsakları önce bir tamir edip ondan sonra yine bunları yavaş yavaş deneyerek eklemeye başlıyoruz. Mesela yirmi bir gün ya da kırk iki gün bu şekilde devam etti. Evet, şikayetler azaldı. Kişi kendini iyi hissediyorsa sonra mesela işte peynirden başlıyoruz ama mesela keçi peyniri hani inek peynirine göre biraz daha bağırsak sağlığı için iyi. Mesela bir denenebilir. Denendikten sonra evet bir problem yok, şişkinlik, hazımsızlık ya da kabızlık yaşamıyorsa beslenme de olabilir. Aynı şekilde yoğurt denenebilir. Tabii bunların hepsini aynı anda denenmesi değil, böyle denedik, üç gün bekledik, kendimizi gözlemledik, sonra ikinci besin. Ama yedikten sonra baktık evet yine böyle, e, hazımsızlık, şişkinlik ya da, e, kabızlık, ishal gibi şikayetler var. O zaman o besini tekrar geri çekmek gerekiyor. E, bu tarz programlarda mesela biz önce bizim hedefimiz hani evet zarar verebilecek olan besinleri çıkartmak ve bağırsakları tamir etmek. Bağırsakları tamir etmek için de mesela, e, kemikli ilik suyu Bu anlamda, e, bayağı güzel işe yarıyor. Hani bu dönemde çorba yaparken hani ilikli kemik sularını kullanabilirler. Çünkü o bağırsak duvarını tamir edici, e, özelliğe de sahip. Eğer çiğ sebze meyve mesela rahatsız ediyorsa, e, bunlar pişirilebilir. Özellikle sebzeleri de mesela akşam yediklerinde daha fa-, çiğ salatayı akşam yediklerinde daha fazla rahatsızlık verirken bazı kişilerde gündüz yediğinde problem olmuyor. Yine bunlar denenebilir. Hani evet akşam yedim rahatsızlık verdi, gündüz sıkıntı yoksa akşama sadece pişmiş ekleyip hani çiğlerini, e, gündüze ekleyebiliyoruz. Yani evet laktoz yapabilir, gluten bunu tetikleyebilir, kazein tetikleyebilir ve yine bazı, e, sebze meyveler de bunu tetikleyebiliyor. E, örnek veriyorum şimdi yeşillik, evet kıvırcık sebze mutlaka bunları tüketin diyoruz ama bazı kişilerde bu yeşillikler özellikle kıvırcıkta gaz yapabiliyor. Yine bunun hani nedenine bakmak lazım. Yani herhangi bir intolerans mı var? Neden problemi yaşıyoruz ya da çıkardık, iyi geldi sonra ekledik, ne durumdayız? Bunlara hep bakılması lazım.
Ee, hani sorun midede mi bağırsakta mı diye sorduğumuzda e, bunu nasıl ayırt edebiliriz? E, tabii bir an önce aslında hekime danışılması gerekiyor ama e, kişinin kısa vadede e, e, burada anlayabileceği şeyler var mı?
Hı hı. Şöyle, e, aslında biz onu şu şekilde anlayabiliyoruz. Mesela yemek yedikten hemen sonra midede bir şişkinlik yaratıyorsa, hemen yani midenin üstünde böyle hani gebelerde olduğu gibi bir şişkinlik oluyorsa bu mideyle alakalı bir sıkıntı var demektir. Olay midede. Ama yemekten hemen sonra değil de bir saat iki saat sonra biz bu şişkinliği, hazımsızlığı hissediyorsak o zaman problem bağırsaklarda demektir. Hani bu şekilde kendilerini gözlemleyerek de hani problemin nerede olduğunu anlayabilirler. Bu arada hep böyle bağırsak önemli önemli dememizin bir diğer sebebi de, e, otoimmün rahatsızlıkları da tetikleyebiliyor.
Hı hı.
İşte tip bir diyabet gibi, Hashimoto gibi. O yüzden hemen sadece ay şişkinlik yaptı bir şey olmaz dememek lazım. Ee, bu otoimmün rahatsızlıklar da beslenme ve bağırsakla çok çok alakalı. Yani çok kısaca onu da söyleyebiliriz. Özellikle böyle Hashimoto'su olan kişilerde de mesela biz düşük glutenli bir beslenmeyi, e, öneriyoruz. Hani belki dediğim gibi çok katı, tamamen glutensiz beslenmek yani sürdürülebilir olmayabilir ama düşük glutenli beslenme, e, bu tarz otoimmün rahatsızlıklar için de daha iyi olacaktır.
E, eğer buna dikkat edilmezse nasıl bir sorunla karşılaşılıyor?
Ee, şöyle, bu otoimmüniteyi aslında giderek, e, arttırabiliyor. Yani tamamen hani evet yüzde yüz, e, bununla değil, tabii ki diğer medikal tedaviler vesaire de yapılmalı ama o otoimmüniteyi tetiklememek adına da bağırsaklara dikkat etmemiz lazım. Bunun sebebi de aslında şu: eğer geçirgen bağırsak varsa bağırsaklardan bu sefer büyük moleküller geçmeye başlıyor. İşte gluten, kazein gibi. E, bağırsaklardan büyük moleküllerin geçmesi demek vücut bu sefer şöyle algılıyor.
Demek ki bir sıkıntı var, e, bağışıklıkla ilgili bir problem var. Hani bu sefer kendi enerjisini sindirime değil tamamen bağışıklığa gönderiyor ve kendi kendine aslında bir problem olmamasına rağmen orada bir problem varmış gibi, zararlı bir şeymiş gibi görüp e, bu otoimmüniteyi tetikliyor. Dediğim gibi bunlar da beraberine diğer rahatsızlıkları getiriyor ve evet, medikal tedavi yapacağız ama beslenme de bu anlamda e, çok önemli. İlerlemesini engellemiş oluruz.
Son yıllarda gıda takviyelerinin çok sık kullanıldığını görüyoruz. Bunlar ayrıca mide bağırsakla ilgili sorunlara yol açıyor mu? Ya da bu tür şikayetleri olanlar hangi ürünleri seçmeliler? Bununla ilgili görüşlerinizi de alalım.
Ee, şöyle, eğer bağırsaklarla ilgili böyle hazımsızlık, şişkinlik ya da kabızlık varsa probiyotik kullanılabilir. Hani probiyotik çünkü içerisinde e, yararlı bakterilerin olduğu bir takviye. Ayrıca magnezyum da yine e, bu tarz kabızlık, bağırsak problemleri olan kişilere yardımcı olabiliyor. Hani probiyotik ve magnezyum takviyelerini kullanabilirler. E, aldığımız hangi takviye bizde sıkıntı yaratabilir derseniz bunların içerisinde demir e, kullanımı mide bağırsak problemlerini beraberinde getirebiliyor. Çünkü demirin emilimi çok zor. E, bu nedenle böyle bazı kişilerde kabız, ishal ya da mide ağrıları görebiliyoruz. E, demir takviyelerinin farklı formları e, kişilerde daha ez, daha az yan etki yapabilir. Belki e, kullanılan takviyenin çeşidi değiştirilebilir. E, burada demir kullanırken de hani hazır konusu açılmışken onu da söyleyeyim.
Hı hı.
E, bazı takviyeleri aslında yanlış kullanıyoruz ve yeteri kadar fayda elde edemiyoruz. Yani evet ben kullandım ama hiç demirim yükselmedi diyebiliyorlar. Demir kullanırken mutlaka hani aslında aç karnına olunmasını istiyoruz. Süt ve süt ürünleriyle, e, kafein içeren işte çay, kahve gibi içeceklerle mutlaka arasında iki saat olmalı ve emilimini arttırabilmek için de C vitaminiyle beraber kullanabiliriz. Mesela sularına hani limon sıkabilirler ya da efendim mesela bir C vitaminiyle beraber de o demir takviyelerini alabilirler. Magnezyum kullanılacaksa hani magnezyum akşam kullanılabilir. Probiyotik yine sabahları e, kullanılabilir. Eğer yeteri kadar hani sebze tüketemiyorsa kişiler yine e, lif takviyelerinde biz kullanabiliyoruz.
Tabii bu arada lif takviyeleri dediğimizde paketli gıdalarda e, lif takviyeleriyle ilgili uyarılarınızı da alayım. Hani buradaki her ürün tüketilmeli mi? Özellikle nelere dikkat etmeli?
Ee, şöyle, aslında benim söylediğim lif takviyesi biraz da eczanede satılan lif takviyeleri ama evet markette de bazı ürünlerin içerisinde işte tahıllı, ekstra lif eklenmiş gibi e, ibareleri görebiliyoruz.
Hı hı.
Orada aslında dikkat edeceğimiz konu içindekiler kısmına bakmak. Bazen evet hani lif takviyesi olabiliyor ama içerisindeki oran çok çok düşük oluyor. Hani lif oranı evet var ama düşük, bunun yanı sıra beyaz un, şeker, glikoz şurubu gibi mesela yüksek tatlandırıcılar olabiliyor.
Tatlandırıcılar biliyoruz ki aslında, e, bağırsaklara ciddi anlamda zarar veriyor. Yani şeker, glikoz şurubu bunlar yine bağırsaklara zarar veriyor. O anlamda hani dışarıdan marketten bir ürün alırken de içindekiler kısmına bakmak lazım. Şimdi mesela glutenle ilgili de aynı problemi yaşıyoruz. E, hazır olarak satılan glutensiz birçok ürün aslında vücuda zarar verebiliyor. Neden? Çünkü kıvamını tutturmak adına işte daha parlak olması, daha uzun süre dayanması ya da dediğim gibi o güzel kıvam alması adına birçok kimyasal ve sentetikler maalesef eklenebiliyor. Birçok daha koruyucu maddeler olabiliyor. Bunlar pirinç unu ve mısır unundan çok fazla yapılabiliyor. Ancak biliyoruz ki pirinç, mısır bunların glisemik indeksi çok yüksek. Yani bunları biz fazla tükettiğimizde kan şekerinin hızlı yükseleceği için, fazla bir insülin salınımı olacağı için fazla tüketim bizde kilo alımına da sebep olabilir. Ya da tip bir diyabet gibi ya da normal tip iki diyabet gibi şekerle ilgili o bir sıkıntısı varsa kişilerin ya da insülin direnci varsa yine hani e, mesela kişilerde biz insülin direnci ve Hashimoto'yu çok beraber görebiliyoruz ya da tip bir ile çölyağı çok beraber görebiliyoruz. Yani burada iki hastalığı da düşünmek lazım. Sadece glutensiz ürün alıp e, ama işte içerisinde yüksek pirinç unu, mısır unu varsa bu sefer şekerler e, yükselecektir. O yüzden hani glutensiz ürünleri kullanırken de içerisinde hani olabildiğince kuru baklagillerden, kara buğdaydan ya da kinoadan elde edilmiş bir ürünse daha sağlıklı olacaktır. Yani o ürünlerin de mutlaka içeriğine bakılmalı. Evde kullanırken de hani gluteni ben hayatımdan çıkardım deyip çok yoğun pirinç, patates tüketimi değil, onun yerine tahıl grubu kullanılacaksa kara buğday, kuru baklagiller, e, kinoa bunlar tercih edilebilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli izleyenler, yayınımızın sonuna geldik. Bugün programımızda mide ve bağırsak şikayetlerini konuştuk. Bu şikayeti yaşayan kişiler hangi besinleri tüketmeli, hangi besinleri hayatlarından çıkarmalı ve sorun midede mi, bağırsakta mı, bunu nasıl anlamalıyız? Bu soruların yanıtlarını aldık. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir'di. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.